Değerli Erdem Cürgen YouTube takipçileri, hepinize merhabalar. Bir haftalık milli aradan sonra yeniden beraberiz. Cumartesiden itibaren 15 tane maçımız var listede. Bu maçlara sırayla geçeceğiz. Milli haftada Spor Toto tahmini vermedik. İyi ki de vermedik. 15'e bile çok komik paralar verdi. Süper Lig'de de bu hafta çok aşırı zor maçlar yok. O yüzden bu hafta da çok 15 çıkabileceğini tahmin ediyorum. 640 liralık bir kupon hazırladım. Olabildiğince miktarı düşük tutmaya çalıştım. Artık daha da düşük nasıl tutabilirim bilmiyorum. Bazı yorumlar var. Daha düşük fiyatlı işte 640 lirayla bulmak kolay falan deniyor ama 9 banko 6 tane de çifte yazıyorsunuz. O 640 lira tutuyor. Yani Spor Toto'da bir kolonun 10 lira olması artık bu işleri iyice maalesef zor hale getirdi. O yüzden maalesef 640'ın altına, 320'nin altına çok düşme şansımız olmuyor. Maçlara geçeceğiz. Milli takımımızı kutluyorum. İspanya mağlubiyetinden dolayı değil tabii ki. Gürcistan galibiyetinden dolayı. Bence Gürcistan galibiyeti çok önemliydi. Bu skorla ilk ikiyi çok büyük ihtimalle cebimize koymuş olduk. Zaten İspanya'yı geçerek hani grup lideri olacağımızı bekleyen var mıydı bilmiyorum. Yani rövanşta kendi sahamıza Gürcistan'la berabere bile kalsak cebimizde 3 puanlık bir avantaj var ve ikili avantaj var. Yani hadi bir sürpriz oldu. Gürcistan liderliği garantileyen İspanya'yı Gürcistan'daki maçta yendi. Gene de biz Gürcistan'la berabere kalırsak ikinci sıra için avantajlıyız. Bu çok çok büyük bir avantaj. Kendi sahamıza kaybetmememiz kaydıyla tabii Bulgaristan maçlarında kazanacağımızı varsaymak istiyorum. Bulgaristan grubun en zayıf takımı olarak gözüküyor. 1990'ların Stoichkovlu, Leçkovlu, Yankovlu o güzel Bulgaristan'ı maalesef futbolda gün geçtikçe geriliyor. Ben Bulgaristan, Romanya gibi Balkan ülkelerinin futbolda gerilemesinden maalesef çok büyük mutsuzluk duyuyorum. Eski Yugoslav ülkeleri birazcık işte Hırvatistan, Sırbistan başarılı olabiliyor ama onun dışında Romanya'nın, Bulgaristan'ın böyle 94 Dünya Kupası'ndaki gibi dünyayı titrettiği günleri de heyecanla yeniden bekliyoruz. Tabii 2002'de bizim dünyayı titrettiğimiz günleri de bekliyoruz. 2002'de dünya üçüncüsü olduk. Ondan beri Dünya Kupası'na katılamıyoruz. İnşallah 2026'da Amerika Birleşik Devletleri, Kanada ve Meksika ortaklığında yapılacak turnuvaya katılan ülkelerden bir tanesi de biz oluruz diyoruz. Fenerbahçe'de yeni teknik direktör de açıklandı. Onu da Fenerbahçe maçıyla beraber konuşalım. Samsunspor Antalyaspor maçıyla tahminlerimize başlayalım. Antalyaspor Lig'e Emre Belözoğlu ile iyi bir başlangıç yapmıştı. Emre Belözoğlu'nun adı Fenerbahçe teknik direktörleri için de geçmişti ama son milli ara öncesi son maçta kaybettiler. Samsunspor kendi sahasında bence lige çok iyi başlamadı aslında Samsunspor. Onlar da bir Avrupa macerası yaşadılar. Panathinaikos'a karşı bence iyi maçlar oynadılar ama oynadıkları oyunun karşılığını alamadılar. İlk maçta bile Samsunspor Atina'da kazanabilirdi. En kötü berabere kalabilirdi. Olmadı. Samsun'un Antalya'yı yeneceğini tahmin ediyorum. Bu milli arada Samsun'un birazcık daha iyi hazırlandığını tahmin ediyorum. Thomas Reis hocayla maç sonucu 1 demek istiyorum. Karagümrük Kasımpaşa haftanın zor maçlarından biri. Kasımpaşa'da ben Şota'yla yolların ayrılmasını bekliyorum yakın zamanda. Tabii bunun alternatifi, bunun panzehiri, bunun olmaması için bir sebep olması lazım. O da nedir? Kasımpaşa'nın bu hafta Karagümrük maçını kazanması. Karagümrük iyi bir takım görüntüsü vermiyor. Yani bu ligde tutunması çok kolay değil. Ama yenmesi de o kadar kolay bir takım değil. O yüzden Hani burada aslında bir 0-2 oynamak lazımdı ama ben risk alarak direkt 2 dedim. 640 lirayı aşmamak adına. O yüzden Kasımpaşa'nın Karagümrük karşısında kazanacağını düşünüyorum. Bunun iddiadaki oranı da bir hayli iyi çıkar. Daha oynayanlar da sürpriz kuponlarında bunu değerlendirebilirler. Konyaspor Alanyaspor'u ağırlıyor. Konyaspor'u da bu sezon özelinde beğeniyoruz. Sanırım artık bu sezon düşme tehlikesi yaşamayacaklar. Göztepe deplasmanda da 1-0 geriye düştükten sonra oyunu force edip bir de gol bulup İzmir'den puanla dönmeleri de kıymetli ve önemliydi. Kendi sahalarında da Alanyaspor'u yeneceklerini düşünüyorum. Banko 1 diyorum. Beşiktaş Başakşehir Sergen Yalçın Hoca'nın ikinci maçı. Sergen Yalçın'ın hemen Perşembe akşamı Avrupa'dan elenmiş bir Beşiktaş'ın başına Cuma sabahı eşofmanları giyip çıkması, Pazar günü deplasman oynaması doğru bir karar mıydı bilmiyorum. Bu iki haftalık milli ara oyuncularla tanışması, birazcık kendi fikrini belirtmesi daha mı iyi olurdu? Onu bilemiyoruz. Alanyaspor maçında kaybettiğine göre belki daha iyi olabilirdi. Şimdi ikinci maç Beşiktaş'ta Başakşehir benzer kaderler yaşadılar. İkisi de Konferans Ligi'nde playoff'ta elendiler. Hadi Başakşehir'in Rumen takımı Krakovya'ya karşı elenmesi bir tık daha kabul edilebilir ki bence orada da aslında Başakşehir turun favorisiydi. Ama Beşiktaş'ın Servet'e elenmesinin hiçbir tarafı yok kabul edilebilecek. Gerçekten benzer hikayeleri yaşayan iki takım. Başakşehir'de de zaten Çağdaş Atan ile yollar ayrıldı ki geçen sezon Başakşehir'in Konferans Ligi yolculuğu hakikaten çok kötüydü. Çok kötü sonuçlar aldı. Çok kendinden düşük takımlar karşısında kendi sahasında puan kaybetti son dakika golüyle falan. Bence geçen sezon olması gereken bir ayrılıktı ama bu sezon hakikaten Fenerbahçe Beşiktaş'a dahil takır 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 daha ilk milli aradan çok hoca değişikliği oldu. 4-5 tane oldu. Bunlardan bir tanesi de Başakşehir. Orada da Nuri Şahin teknik direktör olacak deniyor. Muhtemelen de bu maça yetişecektir. Takım başına sahaya çıkacak. O yüzden Beşiktaş Başakşehir maçında ilginç bir maç bekliyorum. İki takım da kazanabilir. Ben beraberlik hariç iki skoru aldım. Ya Sergen Hoca ya Nuri Şahin Hoca ilk galibiyetini alır gibime geliyor. Eyüpspor Galatasaray. Eyüpspor Arda Turan'ı Shakhtar Donetsk'e yolladıktan sonra Selçuk Şahin'le anlaştı. Bence Selçuk Şahin de şu ana kadar beklenenin üzerinde iş çıkarıyor. İlk iki haftayı puansız kapattılar ama son iki haftada 4 puan çıkardılar. En son Başakşehir ile deplasmanda berabere kaldılar. Aldıkları puan önemliydi. Eyüpspor Galatasaray maçında yine de Selçuk Şahin'in bütün çabalarına rağmen ben Galatasaray'a karşı Eyüpspor'un gücünün pek yeteceğini sanmıyorum. Osimhen de oynamayacak bu maçta herhalde ama yine de Galatasaray kazanacaktır. Banko 2 diyorum. Kayserispor Göztepe'yi ağırlıyor. Gene bir sürprizimiz olacak. Göztepe kazanır hariç 2 skoru aldım. Kayserispor sahasında Göztepe'ye kaybetmez diyorum. Göztepe'de de kendi sahasında Konyaspor maçında 1-0 üstünlüğünü koruyamaması. Geçen sezon gene Stoilov'la ikinci yarıda oynadıkları futbol. Yani Göztepe için bilmiyorum, kötü başlamadılar Allah'tan. Bu senenin tehlikeli olabileceğini düşünüyordum ama bence yine orta sıralarda bitireceklerdir. Kayseri biliyorsunuz nihayet transfer yasağını kaldırdı. Yeni oyuncular getirdi. Onlar da fena başlamadılar. Beklenenden iyi başladılar. Onlar da biliyorsunuz Samsunspor'un eski hocası Gisdol'le yola devam ediyorlar. Gisdol de iyi hocadır. Çok başarılı hocadır. Kayseri'nin kendi sahası puan alacağını düşünüyorum. 1 ya da 0. Gaziantep Futbol Kulübü Kocaelispor'u ağırlıyor. Umarım Selçuk İnan'ın son maçı olmaz. Kocaeli'nin işi zor.
Onlar da bir Macar oyuncu getirdiler yanılmıyorsam en son defansa. Önemli bir oyuncu. Kocaelispor'un ligde kalması için birazcık daha fazla hamleye ihtiyacı var gibime geliyor. Gaziantep kaybetmez diyorum. 1 ya da 0. Fenerbahçe Trabzonspor ile karşı karşıya gelecek. Yeni hoca Tedesco oldu. Uzun dönem İsmail Kartal'ın olacağı konuşuluyordu ama biz hep dedik ki ya İsmail Kartal olacaksa şimdiye kadar olurdu. Bu kadar beklenmezdi. Nasıl Sergen Yalçın Perşembe hoca kovuldu. Cuma Sergen Yalçın geldiyse Fenerbahçe'de de Cuma Mourinho kovulduysa Cumartesi, hadi bilemedim Pazartesi İsmail Kartal gelirdi. 2 haftalık milli arayı da takımla beraber geçirirdi diye düşündük. Ama öyle bir şey gerçekleşmedi. İşte milli aranın 10 günü geçti. Hafta sonu maçlar oynanacak. Fenerbahçe Trabzonspor maçına çıkacak. Tedesco'nun ilk maçı da Trabzonspor maçı olacak. Tabii burada Tedesco'nun teknik direktörlüğünden öte yabancı bir hoca olması dolayısıyla ligi tanımaması, rakipleri tanımaması, Türkiye'deki futbol iklimini tanımaması birazcık dezavantaj yaratacaktır diye bir düşünce var. İşte maalesef seçimin Eylül ayında olması hata, Mourinho'nun geçen sezon gönderilmemesi hata. Ligin 3. haftasında yani 2 tane 3 tane maç oynamışsın, hocanı gönder. Ondan sonra sen bütün seni yeni sezona hazırlayan 6-8 hafta kamp yaptıran, kamp programını hazırlayan, seni kampa Portekiz'e gönderen, transferleri onay veren ya da gidecek oyuncuları belirleyen adam 3. haftada gitti. 3 maç oynadı gitti ligde. Şimdi yeni bir hoca gelecek. Belki 10 gün sonraki seçimde yönetim değişecek. Ki o biraz zor ihtimal gibi gözüküyor ama gerçekten yine çok kötü bir Ali Koç planlaması. Fener Trabzon maçının ben sürpriz açık olduğunu düşünüyorum. Ben 1 ya da 2 diyorum bu maça. Burada da beraberlik hariç 2 ihtimali aldım. Son maç pazartesi akşamı 20'de Rizespor'la Gençlerbirliği arasında. İlhan Palut Hoca'nın İstanbul'daki oyunu hoşuma gitti. Yani Galatasaray'a tabii ki güçleri yetmedi ama hakikaten iyi futbol oynadılar. Pozitif futbol oynadılar. O 2 yıl önceki İlhan Palut Hoca'ya beni döndürdü. Gençlerbirliği de hakikaten çok şanssız başladı. İki tane son dakika golü yediler ilk 4 hafta. Ama Rize deplasmanı zor bir deplasman. Puan çıkarmaları çok zor diye düşünüyorum. Çaykur Rize Gençlerbirliği maçı için Banko 1 diyeceğim. Bayern Münih Hamburg. Hamburg lige kötü başladı. Zaten lige yeni çıkmış bir takım. Böyle giderse tutunması da zor olur. Bayern Münih Hamburg'u çok farklı yener diye düşünüyorum. Banko 1. Paris Saint Germain Lens. Paris Saint Germain kazanacaktır. Manchester City, Manchester United. Amorim bu tip derbileri çok sever. Geçen sene de City 1-0 öndeydi. 90'dan sonra 2 tane gol attı Manchester United. Amad çok iyi bir oyun oynamıştı o maç. Amad da kayboldu gitti yani. Bir sürü oyuncu aldı Manchester United hücum hattına. Amad gibi bir oyuncu kayboldu ortadan. Ben yine de City'nin bu sezon kazanacağını düşünüyorum. Amorim her ne kadar büyük maçları sevse de bu maçta işi zor. Bir de City yani geçen sezonki bunalımdan sonra şimdi Tottenham maçını gene kaybettiler ki geçen sene oradaki Tottenham maçı birazcık böyle dananın kuyruğunun koptuğu maç olmuştu. Bu sene daha tabii erken ama gene de bir Tottenham mağlubiyeti üstüne kendi sahasındaki ikinci maçta da kaybetmek istemeyeceklerdir. Hele böyle bir derbide ben Banko 1 diyorum. Real Sociedad Real Madrid San Sebastian'da zor bir maç. Real Madrid kaybetmez diye düşünüyorum. 0 ya da 2. Atletico Madrid Villarreal'i ağırlıyor. Valla Simeone'nin işi zor. Villarreal sezonu iyi başladı. Ama artık Atletico Madrid'in maç kazanması gerekiyor. Bence Atletico Madrid'in bu sezon kazanacağı ilk maç olacak. Atletico Madrid kazanır. Banko 1. Son olarak İtalya'da bir derbi maç Juventus'la Inter arasında. Kenan Yıldız'ın Juventus'u yaralı Inter karşısında. Inter geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde final oynamasına rağmen ligi Napoli'ye kaybetti. Bu sezonda kendi sahasındaki ilk maçta hiç beklenmedik şekilde Torino'ya kaybetti 2-1. Bu maçı telafi etmesi için Juventus deplasmanında Torino'da kazanması lazım. Ama işi de çok kolay olmaz. Geçen sezon Juventus kazanmıştı bu Torino'daki maçı. O da Inter'i şampiyonluktan eden maçlardan biriydi. Ben buraya da iki ihtimal koydum. 1 ya da 2. Beraberlik hariç iki ihtimali alıyorum. Böylece 640 liralık bir kupon ortaya çıkmış oluyor. Maçları tekrar edelim. Samsun Antalya 1, Karagümrük Kasımpaşa 2, Konya Alanya 1, Beşiktaş Başakşehir 1 ya da 2, Eyüp Galatasaray 2, Kayseri Göztepe 1 ya da 0, Gaziantep Kocaeli 1 ya da 0, Fenerbahçe Trabzon 1 ya da 2, Rize Gençlerbirliği 1, Bayern Münih Hamburg 1, Paris Saint Germain Lens 1, Manchester City Manchester United 1, Real Sociedad Real Madrid 0 ya da 2, Atletico Madrid Villarreal 1, Juventus Inter 1 ya da 2. Toplam kupon tutarı 640 TL. Herkese bol şanslar, kazançlı bir hafta diliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.